İyi akşamlar arkadaşlar. Teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı maçın değerlendirmesini yapacak. Sonrasında da sizlerin sorularıyla birlikte basın toplantımızı sonlandıracağız. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Ee, öncelikle geçen senenin şampiyonu. Ee, benim burada yaşadığım önemli duygular, anılar, hikayeler, hep mutluluklar. Ee, bu güzel bir duygu. Ee, ve geçen senenin şampiyonu ve oyuncu kalitesi yüksek. Zaman zaman futbolun içinde bunlar vardır. Aşağı seyretmeler vardır. Ee, özellikle değişimlerle beraber oyuncu sirkülasyonu ve sakatlıkların fazla olmasıyla beraber oyununu bir türlü bulamamış bir takım. Bir iki opsiyonu vardı. Ee, özellikle kenar ortalar, direkt oyun, Mert'ten çıkan rakip arkası toplar. Bunlarla ilgili özellikle neler yapabilirizimizi parçada da bütünde de takım savunmasıyla ilgili çalıştık. Rakiple de ilgili onlar da Aykut Hoca geldikten sonra dörtte birine sıkışan bir takımda oyunun yönünü değiştirmek, bek stoper arası iç koridor koşullarını doğru yapabilmek ve sabırla topa sahip olmaktı. Bugün oyunun büyük bir bölümünü hani kontrolümüzün altında topa sahip olarak ve doğru e, organizasyonlar yaparak bazen uzaktan paslar, bazen erken final pasları biraz yorucu oldu. Son bölümde golü attıktan sonra rakip o bölümde sayısal da üstümüze fazla geldi. Bir tek e, ikinci toptan verdiğimiz kalecimizin Kaan'ın e, kurtardığı pozisyon var. Onun dışında rakibe çok ciddi bir şey vermedik. Girdiğimiz pozisyonlar da var fazla da olmasa. Özellikle e, rekormuş bilmiyorum, yedi hafta üst üste oldu. Kazandık. E, inanın ona hiç bakmıyorum. Her hafta oyunu daha nasıl geliştiririz, nasıl kazanırız'a bakıyoruz. Bugün kazandık. Bu bizi son derece mutlu etti. Trabzon e, şehrine e, verdikleri enerji e, bizi son derece mutlu ediyor. Armağan olsun bugünkü galibiyet ve yakaladığımız süreç. Geldiğim günden itibaren verimli topraklar söylüyorum. Bugün e, kalede Kaan, Faruk, e, Abdülkadir Ömür, Parmak, Uğurcan, e, Safa, kulübede işte Atakan giriyor oyuna. E, bunlara da doğru yatırım yapmamız lazım. Onun için e, bunları doğru kullanmamız gerekiyor. E, hep şunu iddia ettim. Tabii ki oyuncu kalitesi çok önemli. Oyuncu kalitesiyle beraber oyun organizasyonunu arttırırsan e, bu daha güzel ve keyifli oluyor. E, kulübün bize sağladığı imkan. Onlara teşekkür ediyoruz başkan ve yönetim kurulumuza. E, sınırlı sayıda oyuncu grubum olmasına rağmen verdiğini yapmak isteyen, uygulamaya çalışan, bununla geliştiren ve gözünün içine bakan bir oyuncu grubu var. Onlara da teşekkür ediyorum. Ee, üst üste kazandık. Kazanmaya devam ediyoruz. Ve e, bütün dünyanın da ülkenin de uğradığı, uğraştığı sağlıkla ilgili bir takım şeyi son dönemlerde biraz sıkıntılı bir şekilde yaşıyoruz. Hem sakatlık da var hem sağlıkla ilgili olan sorunlar var. Ee, iki gün izin yapacağız.
Ee, bir dahaki maçımız pazar günü. Pazartesi akşamı toplanıp Covid testi olup buradan nasıl çıkacağız? Mevcutlar ne durumda olanlar? Sonrasında hafta sonuna doğru çalışacağız ve hafta sonu bir daha test olacağız. Oradan ne çıkacak? Fenerbahçe maçına en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Keyifli bir hafta sonu. E, oyuncularımı tebrik ediyorum. Başakşehir Futbol Kulübü'ne, e, onlar her zaman bu e, yaptıkları yatırımların, e, stat, proje, e, yakaladıkları başarı, e, oyuncuya yaptıkları yatırım her zaman bir hafızası da vardır, kurumsal ve oyun hafızası. Bunu tekrar e, yakalayacaktır diye düşünüyorum. Onlara da başarılar diliyorum.
Soru var mı? Buyurun.
Hocam tebrikler, yedi galibiyet üst üste. Ee, şu anda zirveyle iyice arada kapanmış durumda. Yani zirve takibi konumundasınız. Haftaya da Fenerbahçe derbisi var. Trabzonspor bu maçtan galip ayrılması durumunda sizce nasıl bir konuma yükselir?
Biz bütün hiç konuşmadım ben. Burada da <clears throat> çalışırken de aynı şekilde bütün konuşmadım. Hep gelişimden bahsediyorum. Biz ülke olarak hep sonuca bakıyoruz. Ondan sonra e, Fener, her maçı kazanmak için çıkacak Trabzonspor. Bu sonuçlar kazandıktan sonra kazanabilirsek inişler çıkışlar olacak. Önemli olan destek olabilmek. Bu sonuçlar bizi nereye götüreceğiz hep beraber bakacağız. Bugün e, on beş maç mı kaldı? Yanlış hatırlamıyorum. Evet. Kocaman bir devre daha var. E, az bir süreç değil. E, onun için e, parçadan bütüne giderek hem sağlığı hem sakatlıkları hem de oyun organizasyonunu geliştirerek devam etmek istiyoruz.
Buyurun.
Ben kaleci Kaan'ı sormak istiyorum. Trabzonspor tarihine geçti. Gol yemedi bugün de. Trabzonspor tarihinde forma giyen en genç isim oldu Kaan.
Ben onu da bilmiyordum.
Nasıl bir nasıl bir hazırlık süreci geçirdi hafta içinde?
Onu da bilmiyordum.
Nasıl destek oldunuz ve nasıl bir performans gösterdi?
Ee, e, şöyle kaleci departmanında şöyle bir ifade kullandım aslında. Üç kalecimiz Uğurcan da bunun altyapısına yetişmiş. E, milli takımımızın ve ülkenin en önemli potansiyel kalecisi. E, Erci öyle, Arda öyle. Arda da çok genç oynamıştı. Öyle hatırlıyorum. E, bir Galatasaray maçıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Bir günde geçti Kaan'ı.
Öyle mi? Bunları da bilmiyordum. Ama o zaman şöyle söyleyeyim. E, ilk önce kaleciden çok e, seçerken dedim çok yakışıklı çocuklar seçiyorsunuz herhalde dedim. Üç tane genç kalecimiz altyapıdan gelmiş. Bir kere her şeyden evvel çok yakışıklılar ve temizler ve iyi eğitim alıyorlar. Çok kaliteliler. Umarım şansları, bahtları açık olur. Biz onlara destek olacağız. Fırsat vermeye çalışacağız. Bu haftayı da e, kaleci departmanı nasıl sağlıklı çalıştı. Ben ona sadece e, bu fır- bir fırsat ama baskı altında olma, e, keyif yap. E, bu her zaman denk gelecek bir şey değildir. Bunun keyfini çıkar dedik. O da bunun bazen topu tuttu, bazen direkt oynadı. Bir tane de kurtardı. Onun için onu tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Soru var mı başka? Bir soru var. Sezgin Gelmez, Beyaz T V'den. Üst üste alınan galibiyetler sonrasında üst sıralara çıktı takımınız. E, Fenerbahçe maçı var. Şampiyonluktan bahsetmek için bu maçın kesinlikle kazanılması mı gerekiyor? Nasıl bir mücadele bizleri bekliyor diye sormuş. Ayrıca e, hasta olan oyuncuların e, bu maça yetişip yetişmeyeceğini de sormuş.
Biraz evvel onu ifade ettim. İki Covid testinden geçeceğiz önümüzdeki haftaya kadar, sonuna kadar. O biraz daha belirleyici olacak. Biz oyunu geliştireceğiz. Maç kazanmaya gidiyoruz. O bizi nereye götürecekse ona bakacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, Abdullah Avcı Hoca'nın basın toplantısını e, izledik değerli izleyiciler. Mutlaka önümüzdeki haftanın da planlarını yapıyor. Genç oyuncularla ilgili söylediği sözler.
Kadar dinlenen, Temmuz'da Bodrum'da Trabzon'la masaya oturan, el sıkışan ama oradaki bir iki e, anlaşmazlık nedeniyle Trabzon'da göreve gelemeyip yayıncı kuruluşa giden ve sonrasında Trabzonspor'a bir kere daha gelen adamın psikolojisi iyi miydi?
Evet.
Tamam, Trabzonspor psikolojisi iyi değildi de.
İlaç oldu, ilaç oldular birbirlerine. Hem Trabzonspor'a hem de Abdullah Avcı'ya.
Yani dolayısıyla e, Trabzonspor'a Abdullah Avcı tedavi etti de Abdullah Avcı'yı da Trabzonspor tedavi etti. Çünkü bu çok değerli bir kırılmaydı. Mesela e, benim sürekli üzerinde durduğum, hocanın kendisine de ifade ettiğim bu Orhan Ak mevzusu. Beşiktaş'ta büyük gürültü koparttı. Burada hiç gürültü kopartmadı mesela.
Evet.
Orhan Ak'la beraber çalışma meselesi Beşiktaş'ta haklı olarak, çok haklı Beşiktaş taraftarı gürültü kopartmış. Burada mesela hiçbir şey olmadı. Egemen geldi. Hepsi çok doğru bir yapılanma işte. Yani sadece Trabzonspor'a Abdullah Avcı iyi gelmedi. Trabzonspor da Abdullah Avcı, Abdullah Avcı da Trabzonspor'a iyi geldi. Ee, Başakşehir tarafından bir parça bakmak lazım. Hani siz artık bana isim koydunuz ya muhasebeci falan diye. Bir tek şey soracağım size. Trabzonspor Berat Öz